Ulan senin yaşın kadar benim daha hayatım var. Kiminle oynadığınızın farkında mısınız lan siz ha?
Çıkalım aslan. Mücahit. Ulan. Ulan kahpe. Bittin lan sen. Köpek soyu. Hı. Lan! Geberteyim mi lan seni? He? Ulan kansız. Çocuk seni sırtında taşıdı lan.
Yapma, yapma. Bak esire böyle davranamazsın. Ya ben savaş esiriyim ya.
Lan it. Savaş karşıtısın ha? Barış güvercinisin ha? Kan çıksın istemiyorsun ha? Seni iki yüzlü aşağılık soysuz! Lan! Senin gibi pislikler olmaz olsun lan. Hayvan gibi derini yüzü post yapacağım lan senin. Ha?
Yapma. Yapma kurban olayım yapma. Yapma.
Celil! Ne yapıyorsun? He? Dur, bırak! Bırak!
Bu köpek Mücahit'i şehit etti komutanım. Bu çocuk onu sırtında taşıdı komutanım.
Aga bu it Mücahit'i bıçaklamış.
Ulan şerefsiz, adi köpek!
Komutanım, Sait'in durumu iyi değil.
Komutanım.
Aslanım, koçum.
Komutanım. Bu doğan oğlum Alperen için. Bunu onu görüp onu görüp takmak nasip olmadı. Bunu benim için sen tak komutanım. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.